Merhaba sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım. Hepinize selamünaleyküm diyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum hepinize. Değerli kardeşlerim, Trabzonspor'la ilgili olarak e, yorumlarımıza başlıyoruz. Trabzonspor'da şu anda transferde şöyle bir durum söz konusu. E, satılmayacak oyuncu yok. Düşünce bu. Yani ederi olduktan sonra, ederi değeri bulunduktan sonra ve teklif gelirse her oyuncu satılacak. Ama bunların önceliği Benkovic bir, ee, diğer genç Hırvat oyuncu Tekliç iki, ee, bunun dışında e, yine Fontas üç, Kourbelis dört. Bu oyuncular sezon başı alınmıştı. Fernandes beş gözden çıkarılan oyuncular arasında. Umut Bozok, e, Larsen gibi isimler ilk etapta verilmesi, elden çıkarılması, bir başka deyişle kurtulunması gereken oyuncuların ön listesini oluşturuyor. Buradan baktığımızda hemen geriye doğru makarayı bir saralım şöyle. Sezon başı videolarıma tekrar bakabilirsiniz. Ağustos ayı son dönemi ikinci diliminde, yani on beş Ağustos sonrasıyla on beş Eylül arasında ya da yirmi Ağustos'la on on beş Eylül arasına çektiğimiz üç dört tane video var. Onlara bakabilirsiniz. Yönetime çağrımız şu olmuştu. Yönetim ekonomik anlamda doğru adımlar atmaya çalıştıysa da yanlış transferler, yanlış tercihlere gitti. Dolayısıyla Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'a çağrı yapmıştım. Tez elden bu oyuncuların cebine üç yüz beş yüzer bin euro koyup bunlardan hemen kurtulmanın planını yapın demiştim. Çünkü bunlardan hiçbir şey olmaz, böyle bir yeniden yapılanma olmaz. Trabzonspor ne yazık ki Ocak ayından itibaren yeniden sil baştan yapacak demiştim. O günlerde, üzülüyorum bunu söylerken, bazı arkadaşlar bizleri çeşitli hakaretler yapmaya çalışmıştı. Ben o hakaretleri onlara iade etmiyorum. Bugün gelinen noktada bizim söylediğimiz gibi keşke olaylar çıkmasaydı ama çıktı. Durum şu anda bu vaziyette. O hakaret edenleri Allah'a havale ediyorum. Rabbim onları ıslah eylesin. Sadece bunu söylüyorum. Onların kötü sözlerini onlara asla iade etmiyorum. Rabbim onlara anlayış, Rabbim onlara e, olaylara daha objektif bakmayı, insanlara daha saygılı olmayı, ön yargılı olmamayı, hoşgörü taşımayı nasip etsin onlara, nasiplendirsin. Ben onlara yine dua edeyim. Evet, Trabzonspor'da şu anki durum bu. Trabzonspor yabancı transferi ne kadar yapacak? Ne kadar yabancıdan kurtarıp da kontenjan açabilirse o ölçüde transfer yapmaya çalışacak.
Bunu herkes böyle bilsin. Öncelik sekiz numara, öncelik stoper ama öncelik bana göre sağ bek. Bana göre diyorum çünkü aldığım duyumlar çerçevesinde Trabzonspor Beşiktaşlı oyuncu Rosier'in transferini bitirmeye çok yakın. Bakın bir kez daha söylüyorum. Trabzonspor kulübünden aldığım bilgiler çerçevesinde. Arkadaşlar bu söylediklerimiz yüzde yüz doğru çıkmayabilir. Biz de insanız. Bizim de aldığımız haber kaynaklarımız var. Bunlar şu anda transferde yüzde doksan dokuz dersiniz ama yüzde bir ihtimal imzaya kalır. O yüzde bire gideceğiniz garanti gibi görürken bir bakarsınız en ufak bir şeyle transfer bozulmuş. Onun için bu söylediklerimizi yüzde yüz kabul etmeyin. Ama büyük bir oranda, yani yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında Trabzonspor'un Beşiktaş'ın sağ beki Rosier için bu kulüple anlaşma noktasına geldiği bilgisini almış bulunuyorum. Rosier kim ne derse desin Trabzonspor'da iş yapar. Olursa açıkçası ben doğru bir transfer olarak değerlendiririm. Tabii ekonomik olarak bize ne külfet ne maliyet getirecek onu görmemiz lazım. Yani makul, mantıklı rakamlarla bu oyuncuyu Trabzonspor alacaksa, bu şekilde işini bitirebilirse, kadroya katarsa. Bakma o Beşiktaş'ta son dönemlerde huzursuzluklar oldu, paraları yatmadı, paraları verilmedi vesaire vesaire. Oradaki takım dağınıklığı, paralarının ödenmemiş olması, üç ay beş aydır alacak alamıyorlar bu oyuncular. Kendini vermedi. Ama Trabzonspor'da parasını zamanında ödeyebileceğiniz bir Rosier olursa Trabzonspor'un sağ kanadına çok büyük katkı sunar. iki kere iki dört. Bunun dışında Trabzonspor'la ilgili belki şu ana kadar basında hiç gündeme gelmeyen bir ismi söyleyeceğim size. İlk kez. Yusuf Özdemir, Alanyaspor'un sol bekinde, zaman zaman sol önde oynuyor. yirmi iki yaşında genç bir oyuncu. Arkadaşlar iyi bir oyuncu. Bakın ben transferlere genelde temkinli yaklaşırım. Çok ince eler sık dokurum ve öyle konuşurum. Eleştiri veya eksik nokta varsa onları çekinmeden söylerim. Eğer Trabzonspor gerçekten aldığım bilgi doğruysa Alanyaspor'dan Yusuf'u, Yusuf Özdemir'i sol kanatta, sol bekte oynayan bu oyuncuyu alabilirse ben bunu bir transfer başarısı olarak kabul ederim. Bu sezon on beş maçta bir sol bek olmasına rağmen üç gol iki asist yapmış bir oyuncu. Maçlarını da zaman zaman Alanyaspor'un izlediğim zaman özellikle dikkatle takip ettiğim bir oyuncu. Ben ee, Yusuf Özdemir'in olması, Rosier'in olması halinde buna çok sevineceğimi, Trabzonspor'un bir sekiz numara ve iyi bir kaliteli stoperle beraber Takımın, bakın şu saydığım iki oyuncu alınır. Bir sekiz numara, bir de iyi bir stoper alınırsa Trabzonspor bugünkü gücünü, bugünkü takım görüntüsünü iddiayla söylüyorum en az yüzde kırk seviye daha yukarıya taşıyabilir. Ama tabii bunlar şu anda Trabzonspor'un ilgilendiği, görüşmelerini sürdürdüğü oyuncular, önemli mesafeler kaydettiğini öğrendiğim oyuncular. Olur olmaz bilmiyorum. İyi bir sekiz numarayla da görüşmeler devam ediyormuş ama bu sekiz numara konusunda basında her gün bir haber çıkıyor. Her gün değişik bir isim çıkıyor. Onun için ben bu konuda sizin kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Aynı isimleri size sayarak kafanızı yormak istemiyorum. Durum şu an için bundan ibaret. Ben Trabzonspor'un inşallah doğrudur, inşallah başarabilir, inşallah bitirebilir. Alanyaspor'dan sol bek Yusuf Özdemir ilgileniyor Trabzonspor. Beşiktaş'tan Rozier ilgileniyor Trabzonspor. İnşallah bunları başarabilir diye bir tahmin ve dilekte bulunmak istiyorum. Bunun haricinde Bakasetas, Panathinaikos ve Beşiktaş. İki kulüple de Trabzonspor görüşüyor arkadaşlar. Yani belki şöyle bir şey çıkabilir ortaya. Rozier ve Bakasetas takası da gündeme e, karşımıza böyle bir neticeyle çıkabilir. Ya da e, Yunan kulübünün, yani Panathinaikos'un, Fatih Terim'in takımının belki çok cazip bir teklif olur. Trabzonspor takasa Beşiktaş'ta girmeden, yani Bakasetas konusunda belki e, direkt Panathinaikos'a satışta yapabilir. Benim tahminim Panathinaikos iki milyon euro seviyesinde bir parayı bu oyuncu için ayırmış. Pazarlıklar sürüyor. Ama e, ne olacak? E, büyük bir ihtimalle Bakasetas Trabzonspor'dan ayrılacak gibi görünüyor. Transferdeki şu ana kadar yaşanan gelişmeler böyle. Başka da bir gelişme şu an için yok. Videoyu uzatarak kafanızı yormak istemiyorum. Ee, Trabzonspor için dediğim gibi bir kez daha videosunu belki hani kaçıranlar olabilir. Belki son bölümüne denk düşenler olabilir. Trabzonspor Beşiktaş'tan sağ bek Rozier ve Alanyaspor'dan sol bek Yusuf Özdemir konusunda ciddi çalışmalar yapıyor. Önemli mesafe aldığı bilgisine ulaşmış durumdayım. İnşallah doğrudur bu bilgiler. Eğer ikisi de olursa Trabzonspor gerçekten doğru adım, iki doğru adım atmış olur diye düşünüyorum. Tabii bu benim yorum, yorumum. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Biz sadece düşüncelerimizi, yorumlarımızı, futbol tecrübelerimize dayanarak kendi bilgi dağarcığımız çerçevesinde yorumlayıp sizlere aktarmaya çalışırız. İnsanız, bizim de hatalarımız, yanlışlarımız, yanlış yorumlarımız, yanlış verdiğimiz bilgiler zaman zaman olabilir. Ama şu anki durum bundan ibaret. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Rabbim hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.